Merhaba arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınavları önümüzdeki hafta sonu yapılacak. Okullarda yüz yüze biliyorsunuz sınavlarınız. Sınavınıza beş gün kaldı. Sınav giriş belgeleriniz ne zaman yayınlanacak? Sınavınıza beş gün kaldı. Hala sınav giriş belgeleriniz yayınlanmadı. Sınav giriş belgeleriniz yarın yani pazartesi günü çok büyük ihtimalle yayınlanacak. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında yine buradan ayrıca sizlere duyuru yaparız. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında nasıl alacaksınız, nasıl çıkartacaksınız? Öncelikle öğrenci sisteminize O B S'e giriş yapacaksınız. Kişisel öğrenci bilgilerinizle sisteme giriş yaptıktan sonra öğrenim kısmına tıklıyoruz arkadaşlar ve sınav giriş belgeniz burada yayınlanmış olacak. Sınav giriş belgeniz yayınlandığında yine ayrıca video hazırlayacağız. Ancak sınav giriş belgeniz burada olacak arkadaşlar ve buradan sınav giriş belgenizi görüntüleyip çıktısını alabileceksiniz. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında tekrardan burada birlikte oluruz ve sınav giriş belgelerinizi birlikte inceleriz. Sınav giriş belgeleriniz de yarın çok büyük ihtimalle yayınlanacaktır. Yayınlandığında görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.